Hala oynanabilir.
Aa, Renekton ilginç.
Ormanda onu da unutmamak lazım.
Nautilus'u açık bıraktılar.
Oynanıyor. Gayet de iyi gibi
Yanlış görmüyorum değil mi?
Bu opsiyonu da unutmamak lazım. Bence skorda da çok daha iyi şu anda ama.
Nautilus şu an serbest. Üzgünüm Kerry, her maç Nautilus oynuyorsun ama
Burada Renekton yasaklaması biraz oraya düşündürttü.
Ormanda oynanırken orta koridora çok rahat bastı.
this is how you win baba. Çek Nautilus'u. Ha, Rakan da var doğru.
Duvardan geçilen Nunu topu yani.
Rakan'ı unuttum bak, Rakan da olabilir. Morde geliyor.
Taşıyıcıları da
Vallahi geldi Morde.
Geldi. Tam
Bak Alper'in suratına bakın.
Mordekaiser.
şimdi biz az önce konuşmuştuk
Konuşuyordu.
Nasıl mutlu.
ama evet. Geçen sene
Yine bir takas aradı orta koridorda. Çok fazla hasar çıkaramadı
Oo.
Unforgiven biraz önde ama hemen flash'ını attı.
Mercy'ye. Bu arada Unforgiven sıçrasını kaybetti.
Okey.
Kate'in ultisinde Kerry tanklıyor.
Ölmesinden iyidir.
Kerry'den agresif bir oyun.
Oo, karşılık engage geldi çünkü Farfetch'te flash yok burada.
Sıçrası olmadığını biliyorlar Farfetch'in. Kireas hiç denemedi bile burayı.
Vi flash Q'yu istedi ama daha ultisi var. Atacağız mı ultiyi?
Farfetch gereğinden fazla tanklamış olsa da
Atmadık. Vi ultisi duruyor
Yalnız devam edebilir.
burada
hala.
Rava'nın ultisi var.
savaşamayacağını düşündü Misa.
Ya flash'ı gitti ya öldü bu da.
Güzel yana adım ama kovalamaya devam ediyorlar Kireas'ı.
Ya flash ya ölüm.
Kireas yerine mıhlanıyor.
Ölüm büyük ihtimal. Ölüm.
Sıçrası yok.
Sersemletse de bir de Vi'dan kullanılan ulti var.
Ölmüyor, niye?
İki skor birden bulacak Papara Supermassive.
Öldü, tamam. Atma flash'ı. Atma.
Bu skorda Jinx'e gitti
Bir de Drake'i ver.
Oo, Mercy düşmüş.
Oo, midde solo kill geldi.
Unforgiven'a. Ve orta koridorda bir de birebir de Fiesta Mercy'yi almış.
Midi aç. Reji.
Girerlerse görecekler.
Bizimkiler farkında değil galiba.
Ya buralarda olduğunu tahmin ediyorlar.
Ha, Farfetch illaki face check atacak.
Çalı fazlasıyla kalabalık. Önde kalan bir Farfetch var.
Farfetch'i tanıyoruz.
Ultiyi çıkardı elinden. Farfetch ilk düşecek isim gibi görünüyor.
Oo, Holy'e kadar uçtu. Holy'e,
Fazla hayatta kaldı ama en sonunda
Oo,
ooo, flash'ı yok.
aldılar. Yalnız arada kalan bir Holy
Holly düştü.
Çok iyisiniz abi.
Phoenix.
Çok iyi takım.
Sıçrası yoktu Holy'nin. Bariyer dahi basamadı.
Ben flash'ı olmadığını unutmuştum.
Çok hızlı düşürdüler onu.
Oo, damage.
Luana da fazlasıyla hasar alıyor
Vuruyor.
Vurmaya başlamış oğlum Jinx.
Unforgiven'dan.
Vuruyor, vuruyor.
Aha.
Yapacakmış neredeyse onu.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Uzaklardan bir roket. İyi de bir açıyla geliyor bu
Oo,
Çak mı?
arada. İsabet eder mi? İsabet etti.
boom.
Mercy farkına vardı ama biraz geç oldu sanki.
Hasta olduğu için flash'a basamadı.
Farfetch yakalanıyor.
Fiesta o kadar rahatsız ediyor ki şu an map'i.
Yalnız Fiesta her noktada
Azir
Trapler mirepler bir sürü şeyler.
artık iyi vuruyor. Luana rakibi oyalamaya çalışıyor.
Ona dikkat etmesi lazım.
Üzerine bir çıpa geldi.
Skarner ultisi boşa gitti.
Bu arada Luana ulti denedi ve kaçırdı.
Armut ulti atamadan ölmemen lazım. Armut ulti at.
Savaşa döndüler. Armut ultiye basıyor erkenden.
Attı. Güzel.
Baron'u bıraktı Misa.
Kireas'la dövüşüyor Armut.
Geriye aldı.
Farfetch'ten kullanılan bir sıçra var.
Farfetch'in ultisi yok.
Derin darbeyi tankladı Armut.
Güzel oynuyoruz burayı. Armut da çıktı. Harika. Skins girme.
Hala hayatta uzaklaştı oradan.
Skins girme.
Skins biraz ön tarafta.
Tamam, Baron dursun yeter.
Canlar az.
Geriye yakalandı.
Fiesta geliyor 5 saniye.
Önde kalan bir Kerry var ve skor gelmedi.
Çok iyi burası. Farfetch ayrı kaldı. Yat oğlum Farfetch.
Farfetch şimdi kötü noktada.
Check your papara.
Üzerine kullanılan bir Vay ultisi.
Check your papara man.
Unforgiven roketleri göndermeye devam ediyor ve Unforgiven'a giden bir skor.
TP geldi bu arada. Oynamak istiyor. Fiesta burayı.
O buraya oynuyorlar.
Kerry şimdi rakibinin üzerinde. Mercy'den kullanılan bir Zhonya.
Fiesta!
Bir tane halay çekildi Mercy'den ama bu perde kapanırken çekilen bir halaydı.
Fiesta arkaya TP attı. Vurduğu damage'i görmüşsünüzdür.
Papara Supermassive maçı kapatmaya doğru gidecek.
Bu kopya kim ya?
Holy ayakta kalan son isim ama Holy'yi de tuttular.
Yat oğlum Oli.
Holy burada her ne kadar birkaç saniye kazansa da zaten Papara Supermassive oyunu bitiriyor ve 30 dakikanın sonucunda Sup yenilmez Misa Kabasakal'a karşı galip gelerek
%90 tertemiz. Naru'dan onaylı muhteşem bir maç. Tebrik ediyorum takımımı. Oy!
Çok fazlaydı.
Hocam bu Farra bırak artık Fiesta.
Ama Papara Supermassive çok hızlı gaza basmadı.
Fiesta'nın surata bak.
Onu fark ettim. Yani birazcık daha kontrollü hani alt kule, üst kule, ejder ruhuna
Evet, hemen röportajı da dinleyelim. Merak konusu.
Akali'yle beraber onu demek.
Abi zaten Ashe burada hazırlayıcı ilk etapta zaten. İşin hazırlayıcısı bu. Eğer yine burada Akali'nin bu arada teamfight senaryoları içinde biraz daha takım savaşlarına geç geldiğini, sonradan dahil olduğunu, flank kovaladığını bolca göreceğiz muhtemelen.
Evet.
Ve bu kompozisyon tabii ki oyunun temposunu elinde tutmak isteyen bir kompozisyon. Çünkü scale Kompozisyon Hwei dışında olmuyor. Yok.
Daha iyi kullanabilirdi.
Fiesta arka taraftan dolaşmaya çalışıyor. Özgür Ruhu kullandı. Hirit'i buldu yanda. İyi hasar çıkardı Hirit'e. Hirit'in savaşa dahil olması pek mümkün değil gibi kere arka tarafa gitti. Bollu'yu yakalıyor. Çok iyi dengeleyici. Ejder hala düşmüş değil.
Oo.
Bir Ejder'de çarp savaşı var. Leon'a düşüyor. Burada Ejder alındı ve ruha sahip artık FUT Esports. Bollu'nun üzerine giden bir Violet'si var. Bollu düşecek gibi Skort vuruyor. Yan taraftan lazerle gelen bir Unforgiven. Son anda bir sıçrama. İki nişancı baş başa. Ve burada kazanan Unforgiven. Buraya kadar altını aldı. 4'e 3 bir takas oldu ama Ejder Ruhu FUT Esports'a. Oyuncuları.
Evet, yani alt tarafta Fiesta bayağı meşgul etti.
Işından geliyor ama biraz erken farkına vardılar. Baron 6000 canda. Hirit burada bir görüş sağladı. Bir ışından daha geliyor. Baron'u alsa bile savaşmak zorunda kalacak gibi görünüyor burada Sup. Ön tarafta kendini feda eden bir isim var, Kerry.
Çıkması lazım Sup'un. Çıkması lazım.
Zaman kazandı burada. Umutsuzluğun tablosu geldi Skins için. Skins de yakalanıyor. Buradan çıkmak çok zor görünüyor Johnny. Bir skor daha geldi Unforgiven. Onu kovalayan bir Lost Boy ve Ferret var. Unforgiven'la düşmek üzere. İyi vurdu ama yetmedi hasar. Arka tarafta Lost Boy iki kişiyi birden yakalıyor ama Lost Boy düştü. Unforgiven elinden geleni yapsa da buraya kadar altını buluyor Skort.
Sol taraf. Ya yine Yone Rumble tehdidi var ya.
Oo, başladılar. Unforgiven'a daha 8 saniye var. Hex'e geçitleri bile olsa gelmesi en az 15 saniye.
Aa, ultiler yok. Ultiler yok sol tarafta.
Fiesta vakit kazanmaya çalışıyor. Hasarı bir bıraktılar. Yeniden başladılar. Unforgiven doğdu. Buraya doğru koşturuyor. Kadim bitmek üzere. Skins çalması lazım. Yalnız onu durduran bir Lospa var. Hirit de geldi yan taraftan Skins. Skins girdi ve çaldı.
Çaldı!
Skins Kadim Ejderha'yı çalıyor.
İnanılmaz!
Hirit çıkmak zorunda kaldı. Kerry yan tarafta atlayacak mı acaba? Fiesta giriyor bir kez daha içeriye. Bollu sıçrasını kullandı son anda. İçeriye giren bir Kerry var.
Oo.
Kadim Ejderha var. Hirit çok az canlı. Kadim tetiklenecek mi? Tetiklenmedi hala. Son anda skoru alan bir Skins. Ama burada FUT Esports 3 tane skor buldu. Kadim Ejderha'yı çalması bile yetmedi Skins'in savaşı kazanması için Sup'un. Işınları var ve kullandı. Erkenden atmak istedi. Ferit yarı canını kaybetti yalnız. Baron tanklama konusunda gerçi biraz canını yeniliyor pasif sayesinde. Baron hızlı eriyor yalnız. 5000 can, 4000 can. Fiesta yine girebilecek mi? İçeriye girdi ama bu sefer çaldırmadı Ferit. %50 %50'yi kabullendiler. Skins üzerinde ulti var ve ultisi var. Ultiyi tamamlayamadan düşüyor ve hem Baron hem de bir tane skor buldu FUT Esports.
Bırakamazsınız. O yüzden orta koridordan yardımlı gibi bir taktik de yok. Mecbur savaşacak Sup.
O bu arada Kerry bir kitle kontrol daha geldi üzerine. Losp araya girdi. Takım arkadaşları biraz uzak. Umutsuzun tablosu geliyor. İsabet de buldu. Bu arada Kadim Ejderha'yı da aldı Skort. Kadim'le beraber bu savaşı kazanmak çok kolay görünüyor FUT Esports için. Unforgiven Fiesta ile beraber ayakta kalan son ikili. Koruyucu meleği devreye girdi. Alcanlı iki isim var bu arada. Fiesta buraya oynamaya çalışacak ama çok iyi bir yan adım Skort'tan. Harika zamanlamada bir sıçra. 10 saniye var. Burada oyunu noktalayacak FUT. Hala üste dönmesine izin vermiyor Ferit rakibinin. Dakika 36 FUT Esports. Oyunu bitirmeye çok yakın, ikinci kuleyi de aldılar. Kerry'i de düşürdüler. Koruyucu Melek de Skort yeniden hayata döndü. Ve FUT Esports Papara Supermassive'e karşı 3. hafta 2. günde galip gelmeyi başarıyor.